Merhaba, hoş geldin Rabia.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Biz aslında daha önce seninle bir yayın yaptık ama izleyicilerimiz tekrar tekrar bir yayın yapmamızı istediler.
Evet. Hı hı,
Konumuz yine ayak bakımı.
hı hı,
Ayak bakımı hakkında bilinmeyenler ya da yanlış bilinenler. Bunları konuşacağız. İstersen önce seni tanıyalım. Ondan sonra da ayak bakımı nedir, nasıl uygulanır diye bir giriş yapalım.
hı. Şöyle yaklaşık 10 yıldır bu işi yapıyorum. Ayak sağlığı uzmanıyım. 8 yıldır da Medikana Hastanesi'ndeyim. Ondan önce de 2 sene başka bir özel hastanede çalışmıştım, görev yaptım. Beylikdüzü Medikana'dayım şimdi. 10 yıldır da bu işi yapıyorum.
Ne güzel.
Hı hı.
Peki ayak sağlığı nedir ve nasıl uygulanır? İlk sorumuz bu.
Şimdi ayak sağlığı derken aslında ayağımızda yanlış bilinen durumlar var. Mesela kullanılan ayakkabılar, yanlış bilinen tırnak kesimleri veya işte mesela şöyle bir şey var.
Hı hı.
Tırnakta mantar oluyor mesela kişide, hastada.
Hı hı.
Mantar oluyor ve bunun yanında çok özür dilerim. Çok özür.
Hiç sorun değil. Merhaba. Eymen ve Hamza.
Tamam, şimdi annenizin yanına gidin. Tamam anne, tamam al. Çok özür diliyorum.
Yok, estağfurullah, hiç sıkıntı değil.
Eda mısın?
Evet, çocuklar da merak ediyorlar tabii ki.
Tamam. Kapıyı kapatalım lütfen.
Evet.
Nerede kaldı?
Devam edelim biz.
Yanlış bilinen, evet.
Evet.
Şimdi kişide mantar oluyor. Mantar oluşumu var tırnakta. Ama bunu aileden gelen bir durum olduğunu düşünüyor. İşte benim babamın da vardı diyor, dedemin de vardı diyor ama onların da mantar problemi vardı.
Hı hı.
Şimdi bu tip şeyler, bu tip durumlarla karşılaşıyoruz çok fazla. Batık tırnak tedavisi de çok yapıyoruz ama çoğu da zaten ailede varsa genetik yatkınlık oluyor ama bunun yanında da yanlış kesim, yanlış kullanılan ayakkabılar da sebep oluyor.
Hı hı.
Bunların hepsinin tedavisi mevcut. Nasır, nasır bakımı, nasır tedavisi.
Hı hı.
Ama tabii ki şunu da söyleyeyim, dermatolojiden çok kopuk çalışmıyoruz. Dermatoloji doktorlarımızla beraber çalışıyoruz genelde. Batık tırnak, nasır, mantar tırnak, onları da zaten beraber bir çalışma programıyla ilerliyoruz.
Hı hı. Yani herhangi bir tıbbi, daha doğrusu doktor müdahalesi gerektiren bir durumda dermatoloğa da yönlendirme yapıyorsunuz.
Hı. Öyle dermatologdan genelde bize geliyorlar.
Ha, oradan geliyorlar size. Çok pardon. Hı. Hı hı.
Dermatoloji, yani doktorumuz ilacını yazıyor, cilasını veriyor.
Hı hı.
Mesela mantar için konuşuyorum.
Hı hı.
Mantar bakımını yapıyoruz. Atıyorum mesela batığı var. Batık için bir enfeksiyonu varsa ona göre uygun antibiyotiğini veriyor. Daha sonra uygulaması işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Uygun görürse.
Hı hı.
Hı hı.
Bir soru gelmişti, hemen onu alalım istersen, tam konuyla da alakalı. Her ayakkabıda küçük ayak parmağım nasır oluyor, su topluyor, ne yapmam gerekir der. Nasırla alakalıymış. Ben mantar gibi okudum ilk geçerken.
Ben söyleyeyim, çok fazla sık karşılaştığımız bir durum.
Hı hı.
Genelde kemik deformasyonundan dolayı oluşuyor bu durum. Yani su toplama değildir de nasırdır o büyük bir ihtimal. Çok da acı ağrı yapar.
Hı hı.
Dar ayakkabı giymeyecek. Yani bunun başka yok.
Hı. Başka, yani o nasır tedavi etseniz bile tekrar dar ayakkabı giydiğinde.
Dar ayakkabı etsek tabii ki biz nasırı tedavi ettiğimiz zaman da bunun yanında koruyucu ürünler öneriyoruz. Krem veriyoruz. İşte koruyucu parmak, koruyucu kapşonlar, silikonlar var.
Hı hı.
Medikalcilerde veya eczanelerde bulabilecekleri. Bunları öneriyoruz. Ama dediğim gibi tekrarlar, çünkü tekrar aynı ayakkabıları giymeye devam ederse oluşum gösteriyor.
Aslında ayaklar ne kadar önemli. Hani çok da ihmal ediyoruz biz insanoğlu olarak, hani ayak görünmeyen yer diye bakıyoruz ama oysa ki bizim bütün yükümüzü taşıyan ve bence çok önemli uzuvlarımızdan birisi.
Hı. Evet.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor ama maalesef hepimiz zaman zaman ihmal edebiliyoruz. Peki birazcık da şeyden sormak isterim. Diyabetik ayak bakımı nedir? Nasıl olur? Diyabet hastalarında neden ayak bakımı gerekir? Biraz da ondan bahsedelim.
Diyabetik en öncelik verdiğimiz durum şöyle, yanlış yapacağı oradaki bir, şöyle söyleyeyim, tırnağını keserken bile yanlış yapacağı bir durum orada bir enfekte yaratırsa o ayak, o parmak kesilmeye kadar gidebiliyor. Çok hassas. Aslında bizim işimizin en büyük özelliği diyabetik ayak sağlığı. İlk oradan, yani ilk aslında bu iş Almanya'da da ilk diyabetik hastalara başlayarak yayılıyor dünyaya, öyle söyleyeyim. Çünkü diyabetik hastaların çok hassas olduğu için aynı zamanda orada damarda bir kanda bir problem olduğu için çok fazla yara iyileşmesi konusunda sıkıntı yaşıyor ayakta özellikle. O yüzden de kendileri dokunmuyorlar. Bizim merkezlerimize geliyorlar. Biz onların ayak bakımı, medikal diyabetik ayak bakımı olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Tırnak kesimini, topukta eğer bir çatlak varsa bunu temizliyoruz. Nasırı varsa, çünkü bunlar zamanla açılıp yara açabiliyor orada.
Hı hı.
Bu şekilde yapılan bir işlem.
Peki şey nasıl oluyor? Yani süreç nasıl işliyor? Ne kadar sürede bir tedavi gerekiyor?
Ayda bir, 6 haftada bir. Ama bunu 2 aya, 3 aya çıkarmıyoruz.
Hı hı. Hastaya bağlı biraz da aslında. Yani o anki durumuyla mı alakalı?
Yok hayır, hastaya bağlı. Şöyle yani şimdi mesela ayda bir aldığımız da var, 2 haftada bir aldığım da var. Yani hastadan ziyade problemine göre yani.
Hı hı. Hı hı hı.
Mantar durumu çok ilerlemişse 2 haftada bir uygun görüyorum.
Hı hı.
İşte nasır bakımını 2 hafta kontrolle yapıyorum.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Yukarıda bir tane soru vardı ama Nasır'la alakalı. Tekrar sorabilir misiniz? Kaçırdım ben onu. Bu arada size yorumlar da geliyor. İşinin ehlidir diye. Soruyu tekrar alabilir miyim? Kullandığınız ilaçla alakalı bir soru sormuştu bir katılımcımız ama kaçırdım maalesef. Peki tırnak batmasından bahsedelim biraz da. Tırnak batması, hani ayakkabı, dar ayakkabı nasır yapar dedik.
Hı hı.
Tırnak batması nasıl oluşur? O da dar ayakkabıyla mı alakalıdır yoksa başka bir şey?
Tırnak tabii ki çok nedeni var. Yanlış tırnak kesimi bir kere en başta.
Hı hı.
Yanlış ayakkabı. Bir de dediğim gibi genetik yatkınlık. Yani de gelen basış problemleri de çok yaratıyor ama biz daha çok yanlış kesimden çok görüyoruz.
Hı hı.
Şöyle tırnak batık tedavisinde tel uygulaması yapıyoruz. Ama tabii ki her tırnak batmasına yapmıyoruz. Şöyle şimdi bir tırnak batması geliyor. Enfeksiyon olayını aşmış artık bir seviyede bizi geçiyor. Onda biz kesinlikle müdahale etmiyoruz. Ya genel cerrahımıza ya ortopedimize yönlendiriyoruz. Ama onun dışı çok yeni başlamış bir enfekte bir durumsa o zaman müdahale edebiliyoruz. Diş teli gibi düşünebilirsiniz. Tırnak telimiz var uyguladığımız.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bunun yanında her batığa tel uygulamıyoruz dedim ya. Her neden tel uygulamıyoruz?
Evet.
Çünkü bazıları mantara bağlı tırnak batması yaşıyor. Biz o mantar bakımı yaptığımız zaman zaten batık problemi ortadan kalkıyor.
Hı.
Çünkü bir kere o tırnağın temizlenmesi lazım, yatağına oturması lazım. Çünkü biz oraya tel uygulaması yaptıktan sonra o tırnak tekrardan batacak. Çünkü onun sorunu mantar. Biz onu çözmeliyiz. Ama uygun gördük onlara da tel.
Evet. Şu soru geldi. Hemen kaçmadan sormak isterim. 3 aydır siroksil kullanıyorum. Mantar varmış ayağında, baş parmağında. Bir fayda alamadım. Ne yapmalıyım diye sormuş.
En güzeli şöyle, ben bir bilgi vereyim.
Hı hı.
Yani bizim bölümümüzde, benim bölümümde görüşmeler, muayeneler ücretsiz. Yani biz diyelim, şimdi ben buradan da söyleyeyim çoğu kişiye, gelsinler bir bakalım.
Hı hı.
Ona göre zaten profilimde telefon numaramız var.
Hı hı.
Oradan bir randevu oluştururuz, görüşme randevusu. Bir bakalım ayakta ne var, nasıl bir problem var, ne kadar sürecek, toparlayabilecek mi? Yani bunları bir önce görmemiz ve değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ha,
Evet yani.
bir şey söyleyemem çünkü piyasada çok fazla ürün var. Yani hepsi birbirinin muadili oldu. Hani ben açıkçası ilaç çok biz vermiyoruz. Bizim doktorlarımız verdiği için biz orada saf dışıyız biraz. Yani biz daha çok uygulama yapıyoruz. Zaten dermatoloji ilacını, hapını, cilasını verip bize gönderiyor.
Hı hı. Bu arada bir soru daha geldi. Daha önceden mantar tedavisi yapmış ama tekrarlamış. Neden tekrarlar peki?
Neden tekrarlar? Tekrardan ortak kullanım alanlarından bulaşabiliyor. Mesela buna örneğin havuzlardan çok fazla kapıp gelen var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tekrarlamaz diye bir şey yok. Tırnak batması da tekrarlar. Yanlış ayakkabı giyersen tekrarlar. Yanlış tırnak kesersen tekrarlar. Zaten biz bunların olmaması için bilgisini veriyoruz tedavimiz bittikten sonra. Anlatıyoruz böyle böyle olacaktır. İşte korumanız gerekecek veya tırnağınızı köşelerine girmeyin, dümdüz keseceksiniz. Bir daha tırnak batmasın.
Evet, onu soracaktım ben de. Nasıl kesmek lazım tırnağı?
Dümdüz.
Doğru tırnak nasıl kesilir? Dümdüz.
Kare. Kare dediğimiz düz. Köşeleri asla
Hı hı. Hı hı. O zaman şey de yapmamak gerekiyor. Törpü de yapmamak gerekiyor. Yani el tırnaklarımıza yaptığımız gibi.
kesinlikle. Ellerimizde rahat olabiliriz bu konuda ama ayaklar çok hassas çünkü kapalı alana girdiği için çok fazla darbe alıyor.
Evet.
Hani ellerimizde çok fazla hani yuvarlak da törpülemişiz, düz de törpülemişiz, çok sıkıntı olmaz ama ayaklar dar alana girdiği için sıkıntı oluyor. Kesinlikle dümdüz kesilip bırakılacak ve uzun kalacak. Çok da kısa kesilmeyecek.
Hı, uzun olması gerekiyor.
Evet.
Evet, güzel. Bunu bilmiyordum. Uzun olması gerektiğini bilmiyordum <laughs> açıkçası.
Yani orta boy diyelim, orta kısa.
Orta boy. Evet, yani hani çok dipten kökten kesmek de o zaman şeye mi zarar veriyor? Yine kenarlarından tırnağın batmasına mı zarar veriyor?
Oluyor, evet. Hı hı.
Hı, evet, güzel. Peki biraz daha nasırdan bahsedelim. Nasırlar dar ayakkabıdan oluşur dedik.
Kemik deformesi olursa yanlış basış bozukluğu, düz taban, taban yüksekliği, yani bunlar da yapar nasır.
Hı hı,
Çünkü baskı bir yerde yoğunlaşınca, şöyle anlatayım. Oradaki kemik çok fazla baskı yüklenince kemik kendini dışarıdan bir korumaya alıyor. Bir bulyon oluşturuyor.
hı
Yani biz bu bulyonu da aslında nasır diyoruz. Nasır aslında alttaki kemiği korumaya alan bir doku.
Ama
Aslında şeyi, hücreyi koruyor o zaman, değil mi? Yani kendi vücut kendi kendini.
koruyor.
Hmm, ilginç. Evet.
Ama korurken bunun yanında çok fazla sertlik gösterdiği için çok da ağrı yapmaya başlıyor.
Hmm,
Ayaklarımızda biraz kılcal damarlar yüzeyel geçiyor. O yüzden de çok fazla hissediyor olabiliriz ağrıyı, acıyı. Özellikle nasıl çok fazla hissediyoruz.
evet. Nasır hiç olmadı ama bu dar ayakkabıdan bir kemikleşme oldu benim ayağımda. O kemikleşmenin sonu nasır mı oluyor acaba? Bilemedim şimdi.
Kemikli
Yani böyle sertleşme gibi bir şey oldu ayağımda. Geçmiş yıllardan bahsediyorum.
hala devam ediyor ama o kemik.
O kemik kaldı. Aynen öyle bir kemik kaldı.
Dediğim gibi genetik yatkınlık da oluyor. Sanırım hallux valgus kemiğinden bahsediyor olabilirsiniz. Bunlar zaten yanlış ayakkabılar çok fazla tetikliyor. Özellikle topuklu ayakkabılar bayanlarda çok sık karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu durum ortopediklik bir durum. Hakiminde nasıl olabiliyor bu deformelerde ama daha çok olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Biraz da ayakkabıda yumuşak kısımda kaldığı için çok fazla darbe almıyor, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Anlıyorum.
Ama onu orada. Tabii ki o da çok fazla ayakta deforme yaratır zamanla nasıra neden olur.
Bir ilerleyen süreçlerde. Gerçi çok dikkat ediyorum ben rahat ayakkabı giymeye. O konuda biraz <laughs> dikkatliyim açıkçası.
Rahat ayakkabı deyince şey diyorlar mesela, ben hep babet giyiyorum. Aslında babet en yanlış ayakkabı. Ve demin söyledim hallux valgus kemiğim size.
Evet.
Bunu en çok tetikleyen ayakkabı.
Rahat, rahat ayakkabı dediğim şey midir?
Dümdüz
Yani ayağın içinde rahat ettiği, kıvrılmadığı, işte kasılmadığı.
olacak. Hafif tabanı olacak. Dümdüz değil.
Ha, anladım. Dümdüz olmayacak.
Hafif doğru ayakkabı bu. Topuk bölgesi biraz yüksek olması.
Hmm, hmm. Dümdüz olduğunda basınç mı uyguluyor tabana?
Yanlış bölgelere basış veriyor.
Hı hı.
Ve bu kemik deformeleri ve nasırlar oluşmaya başlıyor.
Hı hı. O zaman bu yazın giydiğimiz işte sandalet tarzındaki terlik, parmak arası terlikler ya da sandaletler, onlar da o zaman topuksuz, dümdüz.
Tabii tabii onlar
Onlar da çok sağlıksız o zaman.
tabii.
Aslında şöyle düşündüğümde mesela çok düz bir terlik ya da sandalet giydiğim zaman ben kendim ayaklarımın direkt yerle temas ettiğini hissediyorum. Yani baktığında aslında acı da veriyor vücuda.
Değil mi?
E,
Fazla yürüdüğünüz zaman rahatsız eden
evet, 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 evet. Bir ağrı.
yanma
Yanma, aynen çok güzel söyledin. Yanma. Bir yanma hissediyorum öyle dümdüz ayakkabıların, terliklerin içinde.
oraya bas.
Evet. Dikkat edelim bundan sonra. <laughs> Evet. Şöyle bir bakıyorum. Ben önceden sorular hazırlamıştım. Hani atlamayalım bir şey istiyorum ama Sanırım Nasır'dan da bahsettik. Peki tırnak batması da tel dedin.
Hı hı, tel uygulaması.
Teli kullanım, hani şimdi diş teline benzettik ya. Teli kullanım nasıl? Mesela ayağımızda bir tel varken biz nasıl hareket edebiliriz? Ya da atıyorum nasıl duşumuzu alabiliriz? Ayakkabıyı giydiğimizde bir sıkıntı yaşar mıyız?
Hı hı.
Telin kullanımı nasıldır?
Şöyle, tel takıldığı andan itibaren etkisini gösteriyor. Batık problemi ortadan kalkıyor.
Hı
Acı ağrı kalkıyor. Ayakkabısını giyip hatta ve hatta giyemediği ayakkabısı da varsa, tırnak batmasına bağlı giyemediği ayakkabısı varsa çok rahatlıkla bunu giyip günlük yaşantısına devam ediyor. Bir ay tırnak kalıyor ve zaten onu hissetmiyor orada.
hı.
Hiçbir şekilde orada hiçbir şekilde hissetmiyor.
Hı, hissedilen bir şey değil. Şimdi
Rahatsız da etmiyor. Sosyal yaşantısına devam ediyor. Sporunu da yapabilir, havuza da girebilir. Hiçbir şekilde yani topuklu ayakkabısını da giyebilir. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor.
bunu çıkarmak için de size mi gelmek gerekiyor?
Evet, gerekiyor. Zaten onun ayda bir bakımları oluyor.
Hı hı.
Uzamış teli geriye almamız gerekiyor. Tırnakla beraber uzamış teli. Ama tabii ki kiminin 3 ay kalan da var, 6 ay kalan da var. Değişiyor tırnağın uzamasına ve genişlemesine bağlı. Çünkü biz rolon tırnaklara taktığımız için tırnak batmaları zaten rolon olduğu için oluşur. Yani rolon dediğim şu şekilde. Onları kenarlardan açmaya çalıştığımız için o da zaten zamanla açılarak uzuyor.
Hı
Teli taktığımız.
hı. Acı veriyor mu? Yani şöyle açma deyince birden vermiyor.
Yok yok, tam takıldığı gibi acısı ağrısı kalkıyor ortadan.
Ha, önceki ağrısı daha fazla yani.
Takılı değil. Takım da aynı şekilde.
Hı hı.
Çünkü tırnak üstünden yüzeyel yaptığımız bir işlem. Kanamalı falan değil yani kesinlikle. Çok basit bir aparat, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Evet, güzel.
Ama bütün problemi kaldırıyor tırnak batmasına dair.
En azından rahat bir yaşam sürebiliyor tırnak batmasıyla yaşayan kişiler sonrasında.
Yani evet, bitti mesela. Tel uygulamasını çıkardık. Biz doğru tırnak kesimini anlattım. Biz de bizim görevimiz bitti. Hastanın da bizle olan tedavisi bitti, gitti. Tekrar batabilir. Neden? Yanlış olan uygulamaları devam ederse batar. Yanlış tırnağını keserse, yanlış ayakkabı giyerse.
Hı hı. Evet, bu arada bir izleyicimiz size tel taktırmış. Çok rahatladım diyor. Asla acımadı diyor. Peki sağlıklı ayak bakımından bahsedelim biraz da. Yani benim hiçbir sıkıntım yok. Gayet sağlıklı. Ne mantarım, ne işte tırnak batmam, ne de başka bir hastalığım yok ayağımla alakalı. Ama ben medikal bakım yapmak istiyorum. Yaptırabiliyor muyum?
Ve yani senede 2 kere gelip yaptırabilirsiniz. Doğru mi?
Hı hı.
En azından tırnağın yüzeyinde mesela atıyorum işte havuza girdi, havuzdan mantar kaptı.
Hı hı.
Tırnak üstünde tutundu bu mantar. En azından geldiğinde biz bunu tespit etmiş oluruz. Diğer tırnakları da korumaya almış oluruz. O yüzeyinden temizlediğimiz vakit zaten tutulumu da azalıyor. O şekilde de zaten ayağını korumuş oluyor.
Hı hı.
Tedavisi bitmiş. Ben şimdi 8 yıldır buradayım. 8-9 yıl olacak buradayım. Benim hala senede bir veya iki beni görmeye gelen 8 sene önce çalıştığım hastalar var. Yani düzenli arada bir gelip yaptırıyor koruma amaçlı.
Hı hı. Hiçbir şey yok.
Yok.
Hastalıkla alakalı bir sıkıntıları yok. Ayaklarına bakım. Ne güzel, çok güzel.
Hı
Evet.
geliyor.
Aslında tabii ki yani az önce de söylediğim gibi ayaklarımız önemli.
Ama değil.
Nasıl bedenimizin diğer uzuvlarına dikkat ediyorsak aslında ayakları en önemli uzuvlarımız ve bakımını yaptırmamız gerekiyor.
Hı hı, hı
Buna sevindim. Sağlıklı ayak bakımının yapılmış olması da güzel. Açıkçası belki gözümüzden kaçan, bizim fark etmediğimiz bir sıkıntı olabilir, göremediğimiz. Tabii ki siz uzman olarak bunu gözden kaçırmadan en azından önlemini almamızı sağlayabilirsiniz.
hı.
Buradan da izleyicilerimize söyleyelim bir kez daha Medicana'da Rabia çalışıyor ve ücretsiz muayene, ilk muayene değil mi? Doğru söylüyorum.
Hayır, ilk değil. Yani görüşmelerimiz ücretsiz. Bakıp değerlendirme ücretsiz.
Hı hı.
Görüş alıp ne yapmamız gerekiyorsa o gün müsaitse de başlayabiliriz de işlemine.
Hı hı.
Hiç problem değil. Daha sonra da gelebilir. En azından bilgisini, ne yapacağımızı, ne kadar süreceğini bunların bilgisini alabilir bizden.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir izleyicimiz de mantardan kurtulduğunu yazmış. <laughs> Sizin evet, size gelen hasta mı diyorsunuz, danışan mı, ne diyorsunuz?
Sizden danışan.
<laughs> Danışanlarınızdan. Evet, izleyicilerimizden soru alabiliriz. Merak ettiğiniz soru varsa. Rabia'yı da bugün çok fazla tutamayacağız. Son bir 10 dakikamız kaldı. Sağ olsun bizi kırmadı, yayınımıza katıldı ama bugün maalesef önemli bir işi çıktı. Bir yarım saatlik yayın yapabileceğiz o yüzden. Sorularınız varsa alabiliriz. İlave etmek istediğim bir şey varsa Rabia, ayak bakımıyla alakalı veya öneriler ya da bilemedim evde nasıl bir bakım uygulayabilirler sana gelemeyenler için.
Hı hı.
Var mı öyle bir şey?
Bana gelemeyen hastalar için yani şöyle söyleyeyim aslında her ayağın ayrı bir Değerlendirmeye ihtiyacı var. Genel olarak tabii ki evde terlik kullanımı şart, çorap kullanımı şart. Kışın özellikle çorap çünkü çok tabanlar kuruyor, çatlıyor. Özellikle şeker hastaları için söylüyorum.
Hı hı.
Mutlaka terlik, çorap giymeleri gerekiyor. Kışın çorap ama yazına tabii ki terliksiz basmayalım yere. Bu bir. İkincisi düzenli de olsa yani ne olursa olsun en kötü krem bile, yani en kötü marka demeyeyim de aslında kötü yoktur. Yani en basit krem bir yüzünüze bile kullandığımız bir kremi bile ayağımıza sürsek bir faydası var ki ayak kremi kullanmamız daha da şart.
Hı hı.
Onun dışı ıslak bırakmıyoruz. Mutlaka kurutuyoruz. Bunlar mantar oluşumuna neden olur. Çünkü mantarı her zaman bir yerden kapmak gerekmiyor. Kendi kendine de oluşabilir. Genelde abdest alanlarda çok görüyoruz. Parmak arasını çok iyi, yani günde çok sık yıkadıkları için çok iyi kurutamadığı için parmak arasını genelde deride çok mantar olabiliyor. Çok iyi kurutmaları gerekiyor. Yani bunun bir tek tedavisi hani krem de kullansa, ilaç da kullansa kurutmadığı sürece tekrar olur. Ben bunu es geçtim, bunu da özellikle söyleyeyim. Bu daha çok iyi kurutulacak.
Hı hı.
Özellikle parmak araları.
Hı hı.
Bunlar da mantar oluşumunu engellemek adına.
Bir de nemli kalması açısından herhalde çatlakları önlemek açısından mı krem dedim. Orayı kaçırdım ama.
Evet, hem de çatlakları, topukları, ayağın yapısını, cildini tutmak, kuru olmaması adına önerdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, var mıdır sevgili izleyicilerimiz sorularınız Rabia'ya yönelteceğimiz? Şöyle bir bakıyorum, kaçırdığım var mı? Bir izleyicimiz ne demiş? Annemin düzenli ayak 78 yaşında, annemin düzenli ayak bakımı yaptırmak faydalı olur mu? İleri yaş olduğu için sormak istedim demiş.
Tabii ki en çok onların ihtiyacı var tabii ki. Çünkü çok fazla deformeler oluyor tırnaklarda, kemiklerde.
Hı hı.
Çok fazla sorun yaşıyorlar bize. Zaten benim daha çok yani gün içerisinde aldığım telefonlarda hep annemin, işte babamın getirmek istiyorum ama işte ayağımdaki problem çok işte sıkıntılı. Kimi var ki tırnak batmasından nasıl getireceğim, yürüyemiyor diyor mesela.
Öyle durumlarda evde bakım yapıyor musunuz peki?
Ya, evet, evlere de gidiyoruz.
Hı hı. Yani hani hastaneye gelemeyen danışanlarınız için evde bakımınız da var.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Aha.
Evet.
Yani ayak bakımının hiçbir yaşı yok.
Sanırım
Yani hangi yaşta başlarsa başlasın faydasını görecektir.
evet.
Tırnak mantarım var, ameliyat da olabiliyormuş. Doğru mudur? Tırnak mantarının ameliyatı olur mu?
Yok, öyle bir şey yok. Yani tırnak çekimi olabilir. Yani o da çok doğru değil. Batma ve enfeksiyon olmadığı sürece tırnağı çekmezler. Ama tırnak mantarı ameliyatı diye bir şey yok.
Hı. Peki bu tırnak çekilmesi hani şeyden mi kaynaklı, işte atıyorum mantardan ya da tırnak batmasından vesaireden ayağın de çok
Batmasın, enfeksiyona bağlı, iltihap yapıyor.
enfeksiyon, evet. Hı hı.
Çok büyümüş oluyor. O zaman biz de dokunmuyoruz zaten. Ona tel taksak da toparlamaz. Ama en başlarında ağrıyı, acıyı hissettiği zaman en başlarda gelmiş olsaydı onu kurtarabilirdik.
Hı hı.
Ama kurtaramadığımız da oluyor. Direkt ortopediye veya genel cerrahiye yönlendiriyorum.
Hı hı. Evet, orada da tırnak.
Ya da tırnak yatağı revizyonu diye bir ameliyat var.
Hı hı.
İkisinden biri hangisi uygunsa.
Hı hı. Onu da tabii ki cerrahi karar veriyor.
Aynen öyle.
Evet, var mıdır başka soru sevgili izleyicilerimiz? Rabia'nın çok fazla vaktini almak istemiyorum ben çünkü yetişmesi gereken bir işi var kendisinin. Sanırım yok. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir bakayım da yok dedim ama sonra bir de gözden <laughs> kaçırmayayım. Evet. <laughs> Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Aslında çok yoğun olduğunu biliyorum. Araya sıkıştırdığını da biliyorum. Beni kırmadığın için.
Çok
Yine çok güzel bilgiler aldık. Yayınımızı kaydediyoruz. Daha sonra da izlemek isteyenler için yayınımız hem IGTV'de, Instagram'da hem de Fikrimbol YouTube hesabında yayınlanacak. Sonradan izlemek isteyenler ve izleyenler, sonradan izleyenler de tırnakla alakalı ya da ayak bakımıyla alakalı herhangi bir sıkıntıları olursa da Rabia Gürsoy net değil mi?
Evet, gösterdiğimden ve
Instagram hesabı. Evet, Rabia'ya.
oradan iletişim numaramız var. Oradan da yazabilirler.
Hı hı.
WhatsApp'tan da resim atabilirler.
Hı hı.
Tırnaktaki sorunları bilgilendirmesini yaparız yani hiç sorun değil.
Hı hı. Evet.
Yani dediğim gibi randevu alırlar, hastaneye gelirler. İlgileniriz. Ne gerekiyorsa anlatırız.
Hı hı. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok öpüyorum ben de. Sevgili izleyicilerimiz, yeniden görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.